Sevgili seyirciler, şimdiki durağımız Azerbaycan. Azerbaycan'da salgın döneminde önemli projelere imza atılmaya da devam ediyor. Türkiye'nin Sesi Radyosu ve Azerbaycan Radyosu ortak yayınlara başladı. Bugün ayrıntıları alacağız şimdi. Bakü'ye gidelim. Fatih Avanos karşımızda, yanında değerli bir de konuğu var. Bakü, Bakü Büyükelçimiz Sayın Erkan Özaral.
Evet, tarihler yirmi beş Şubat'ı gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli bir ziyaret için başkent Bakü'ye gelmişti ve o gün de Türkiye-Azerbaycan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı vardı ve o toplantıda T R T Genel Müdürü Sayın İbrahim Eren ve A S T V Genel Müdürü orada bir mutabakat zaptı imzalamıştı. İki ülke devlet kanalları arasında ortak projeler, kültürel yapıtlar hayata geçmesi için ve işte o anlaşmanın da ilk meyvesi aslında bugün alındığını söyleyebiliriz. Turna Teli programı A S T V ve Türkiye'nin Sesi Radyosu arasında ortak yayın bugün başladı. Her cumada Türkiye saatiyle on birde, Azerbaycan saatiyle on ikide dinleyicilerin karşısına gelecek ve bugünün de anlamlı olduğu için de önemli bir konu vardı. Sayın Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Sayın Erkan Özaral yayın konuydu programın. Şimdi de bizim yayın konuğumuz ve kendisinden bu ortak projeye dair görüşlerini almak istiyoruz. Sayın Büyükelçim, yanımıza hoş geldiniz. İlk yayın konuğu sizdiniz. E, öncelikle projenin amacı ya daha doğrusu iki ülkenin ilişkilerine katkıları nasıl olur, sizden alalım.
Fatih Bey, her zaman söylüyoruz Türkiye ile Azerbaycan iki devlet bir millet diye ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in güzel bir ifadesi var. Biz birlikte daha güçlüyüz diye. Ee, bu program da bizi birbirimize daha da yakınlaştıracak, kardeşliğimizi daha fazla bizlere öğretecek e, çok yapıcı bir program olarak görüyorum ben ve çok büyük önem veriyorum bu tür projelere. E, o bakımdan emeği geçenleri de tebrik etmek istiyorum. Zira Türkiye ile Azerbaycan arasında çok derin bir kardeşlik var, derin bir yakınlık, sevgi var ama bizim kültür ilişkilerimizde maalesef bir boşluk da var. E, bu boşluğu bir an önce kapatmamız, kapatmak için de birbirimizi daha yakından tanımamız gerekiyor. Telli turna bizim kültürümüzün önemli bir parçası. Turna teli olarak bu kere Türkiye ile Azerbaycan'ı birleştirmesi de bizim bu kültürel e, ilişkilerimizdeki boşluğu dolduracak, önemli bir e, yeri kapatacak büyük bir proje olarak, olarak görüyorum ve bu tür projelerin e, daha da artmasından da büyük memnuniyet duyacağımı belirtmek istiyorum.
Bundan sonra belgesel olabilir, film yapımları olabilir. İki genel müdürlüğün kararlılığı var bu anlamda. E, zannediyorum bu ilişkiler daha da iyi noktalara gelecek, değil mi Sayın Büyükelçim?
Mutlaka, mutlaka. Her hepimizin amacı bu ilişkileri daha ilerilere taşımak. Türkiye ve Azerbaycan'daki izleyicileri, e, sanatseverleri, e, bütün halkı birbiriyle daha yakınlaştırmak, Türkiye'yi Azerbaycan'a, Azerbaycan'ı da Türkiye'ye tanıtmak.
Sayın Büyükelçim, son olarak da e, eski kültür müşavirimiz iki üç ay önce görevi bitmişti, e, Türkiye'ye dönmüştü. İrfan Çiftçi'yi kaybettik bu sabah saatlerinde. Zannediyorum buradan da bir başsağlığı mesajı versek yakınlarına, değil mi? Siz, biz de e, T R T olarak da Büyükelçiliğimize başsağlığı dileklerinde bulunuyoruz tabii.
Çok teşekkür ediyoruz. İrfan Bey benim de çok e, sevdiğim, Birlikte yakından çalıştığımız, çalışkan, e, dürüst, vatanına, milletine bağlı iyi bir arkadaşımızdı. Onun e, haberini bugün almak benim için gerçekten hiç kolay olmadı. Çok acı çektim haberini duyduğumda. Hepimizin başı sağ olsun diyorum. Mekanı cennet olsun.
Aynı şekilde pandemi sürecinde de A S T V'de bir arkadaşımızı kaybettik bu sabah. Buradan herhalde orada da bir başsağlığı mesajı.
Elbette pandemi sürecinde e, kaybettiğimiz her değerimiz, her vatandaşımız, Türkiye'de olsun, Azerbaycan'da olsun bizim için gerçekten beklenmedik, e, kabullenilmesi zor e, kayıplar. O nedenle Azerbaycan halkının da A S T V ailesinin de başı sağ olsun diyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz yanımıza konuk olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Evet, Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Sayın Erkan Özaral yayın konuğumuzdu. Hem bugün başlayan ortak yayını konuştuk, hem de hem Büyükelçilik kültür müşavirimizi kaybettik bu sabah, hem de A S T V'de ikinci ölüm gerçekleşti. Pandemi demişken, küresel salgın demişken son yirmi dört saatte Azerbaycan'da beş yüz yetmiş iki yeni vaka tespit edildi. sekiz hasta hayatını kaybetti ve üç yüz altmış dört hasta da iyileşti. Genel tabloya bakacak olursak toplam vaka sayısı on sekiz bin altı yüz seksen dörde yükseldi. Sağlığına kavuşanların sayısı da on bin dört yüz yirmi beş oldu ve hayatını kaybedenlerin sayısı da maalesef iki yüz yirmi sekiz oldu diyelim. Başkent Bakü'de notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Bakü'den Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. Büyükelçimize de çok teşekkürler, yayınımıza katıldı. Sevgili seyirciler, Türk dünyasındaki yolculuğumuz sürüyor.